PLC Öğreniyorum sayfasından herkese merhaba. Bu videomuzda SET_BF ve RESET_BF komutlarını işleyeceğiz. Set ve reset komutlarını daha önceki videolarımızda işlemiştik. Set etmek bir şeyi sürekli aktif etmek demekti. Resetlemek ise aktif edilen bir şeyi durdurmak için kullanılıyordu. Buradaki SET_BF ve RESET_BF çoklu olarak setleme ve resetleme işlemini sağlıyor. Burada SET_BF komutunda belirteceğimiz başlangıç adresi ve reset BF'de de belirteceğimiz başlangıç adresinden itibaren kaç adet setleme yapacağız, kaç adet resetleme yapacağız, bu işlemi göstermeye çalışacağız. Örneğin I00 dijital girişine bağlı olarak bir tane SET_BF komutunu ekledik. Bu bizim startımız olsun örneğin. Tag tablomuza girdiğimizde şu anda bakın start tagimiz I00, stop tagimiz I01. SET_BF dedik. Örneğin başlangıç adresi olarak Q00 adresini yazalım. Yani Q00'dan adresinden itibaren kaç adet bitin aktif olacağı. Biz 3 dediğimiz anda Q00'dan itibaren 3 tane dendiği anda Q00, Q01, Q02 bitleri set edilecektir. Aynı şekilde Reset BF'de de 3 tane belirttik. I01 butonuna basıldığında Q00, Q01, Q02 resetleme işlemi yapılacaktır. Yani bu komutlar çoklu olarak setleme ve çoklu olarak resetleme işleminde kullanılmaktadır. Şimdi online olalım. Monitör işlemini de açalım. Bakın I00 sinyaline gönderdiğimizde Q00'dan itibaren 3 tane bit aktif oluyor. I01 sinyalini gönderdiğimizde Q00'dan itibaren 3 tane bit pasif duruma geçiyor. Bakın buradan tablodan daha iyi şekilde gözlemleyeceğiz. False çalışmıyor durumudur. True da aktif olma durumudur. I00'a sinyal geldi start butonundan. Bakın 3 tane çıkışımız true yani çalışır duruma şu anda geçti, yani setlendi. Stop butonuna basıldığında I01'e sinyal geldi, bakın 3 çıkışımız da resetlenmiş oldu. Sıralı olarak birden fazla biti setlemek ve resetlemek işlemlerinde SET_BF ve RESET_BF komutları kullanılmaktadır.